Selamünaleyküm. Çok kıymetli Müslüman kardeşlerim. Bugün sizler ile deprem bölgesinden bize ulaşan çok enteresan ve esrarlı olayları sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Bize ulaşan birçok olay var fakat bunlardan 3 tanesini paylaşacağım. Bunlardan birincisi Hızır aleyhisselamın yardım ettiği bir Müslüman kardeşimiz depremden kurtarılıyor ve ona şöyle söylüyorlar: sen o kadarcık dar yerde nasıl kaldın ve bu kadar uzun zaman nasıl hayata tutundun, yemedin, içmedin ve soğuk havada şeklinde sorulduğunda o ise şu şekilde cevap veriyor. Bina yıkıldığında gözüm dumanlandı, gözüme sanki beyaz bir perde indi. Daha sonra o perde kalktı. Ben bir odada oturuyorum, yanımda da bir piri fani var. Nur yüzlü bir adam var idi. Yanıma bir torba içerisinde yiyecek ve su bıraktı. Buradan sakın hiçbir yere ayrılma, seni buradan kurtaracaklar dedi ve gitti. Sanki dilim tutulmuştu, ona bir şey sormak istedim ve soramadım ve arkasından giderken gördüm ki bastığı yerler yeşeriyordu. Bastığı yerlerin yeşermesinden anladım ki bu gelen ve bana yardım eden Hızır aleyhisselam idi. Onun bana bu yardımının asıl sebebini öğrenmek için çok düşündüm ve Peygamber Efendimizin şu hadis-i şerifi aklıma geldi. Herhangi bir mümin yatmazdan evvel Âmener Rasûlü'yü okursa, yani Bakara suresinin son iki ayet-i kerimesini okur ise Allahu Teala onu, malını, canını ve aile-i efradını muhafaza eder. Ben de yatmazdan evvel hep Âmener Resulü'yü okurum. Bu yardıma, Hızır Aleyhisselam'ın bu yardımına bu sebepten dolayı nail olduğuma inanıyorum şeklinde bu olayı anlattı. İkinci hadise de şöyledir. Hocam, beni gece uyku tutmadı ve kalktım. Sizin paylaşmış olduğunuz imdat duasını dinliyordum ve aynı zamanda içimden şöyle geçirdim. Bir gün bu dua bana lazım olur da elimde telefon olmazsa, ezbere de okuyamazsam çok üzülürüm, canım sıkılır diye düşünüyordum ve bu duayı ezberlemeye karar verdim. Duayı açtım ve dinlemeye başladım. Birkaç defa dinledikten sonra evin sallandığını hissettim. O kadar şiddetli sallanıyordu ki Bu duayı içten inanarak bir defa daha dinledim. O esnada evin sallanmasının durduğunu gördüm ve hemencecik evi terk ettik ve evi terk ettikten sonra evin yıkıldığını gördük. Bu olay ile duanın sırrına ve gücüne şahit oldum. Bundan sonra elimde tesbih ile dolaşacağım, hep Allahu Teala'yı zikredip duaları okuyacağım şekliyle bize bu olayı bildirdi. Üçüncü hadise ise şu şekildedir. Hocam ben şeker hastasıyım. Her 2-3 saatte bir bir şey yemezsem sıkıntı yaşıyorum. Deprem olduğunda sıkıştım ve hiç hareket edecek yerim yok idi. Aklıma gelen dualardan, zikirlerden, Kur'an-ı Kerimlerden okumaya başladım ve çok kısa bir zaman sonra küçücük bir kelebek gibi bir varlık geldi ve büyüye büyüye o kadar büyüdü ki orada bir alan açtı. O küçücük varlık insan şekline dönüştü ve bana yiyecek verdi. Şu şekilde söyledi: Ey Allah'ın kulu! Okuduğun dualar yüzü suyu hürmetine Allahu Teala beni sana gönderdi. Sana yiyecek vermemi ve bulunduğun yeri genişletmemi emretti dedi. Ve yanındakiler ona hangi duaları okuduğunu sorduklarında ise o, ben pek fazla bir dua bilmem, şu duayı okudum. Bismillahillezî lâ yadurru ma'asmihi şey'ün fil ardı ve lâ fis-semâ ve huves-semî'ul alîm. Hasbiyallahu la ilahe illahu aleyhi tevekkeltu ve huve rabbul arşil azim. Çok kıymetli Müslüman kardeşlerim, ömrümüzü ve boş vakitlerimizi heba etmeyelim. Kur'an-ı Kerim'den kısa surelerden başlayarak Kur'an-ı Kerim'i ezberlemeye çalışalım ve bu mühim duaları ezberleyelim. Ezberlemek o kadar zor değil. İnanın, aklı ve zekası en geride olanlar bile ezberlemek isterseler Allahu Teala onlara ezberleme güç ve kuvveti verir ve onlar da ezberlerler. Bu alemdeki her şey Allahu Teala'yı zikrediyor, Allahu Teala'ya dua ediyor ve bu alemdeki her şey dua ile, zikirle hayat buluyor ve dua ile, zikirle ayakta duruyor.
Meydana gelen bu üç olayı diğer Müslümanlara yayalım, onlara da tavsiye edelim, onlar da öğrensinler ki bu üç olayda ne okunmuş, bu üç olayı yaşayanlar hangi duaları okumuş ise onlara sarılsınlar. Artık bu dünyanın felaketlerden, belalardan, musibetlerden uzak durması mümkün değildir. Çünkü insanlar o kadar günahlarla meşguller ki ve günahları da hiç utanmadan açıktan işliyorlar. Allahu Teala da bir takım belaları, yani deprem, sel, yangın ve buna benzer belaları ve musibetleri gönderiyor. Bu şu manaya gelmez. Evet, deprem olan yerlerde şu şu günahlar işlendi de oralarda oldu. İşte bizim orada olmadı, biz işlemiyoruz. Bu bu manaya gelmez. Allahu Teala bir yerde bunu verir. Artık herkes oradan ibret alması lazım. Allahu Teala'ya yönelmesi lazım. Nefsin ve şeytanın peşinden gitmeyi bırakması lazım. Zulmedenlerin zulmü, her türlü zulmü bırakmaları icap eder. Eğer bu günahların peşinden gidilme hususu bırakılmazsa, yani Allahu Teala'ya dönülmezse, Allahu Teala terbiye eder ve Allahu Teala'nın terbiyesi çok acıklı olur. Bu sohbetlerimizi bütün tanıdıklarımıza tavsiye edelim ve yorumda birbirlerimize dualar yazalım. Çünkü müminin mümine yaptığı dualar makbuldür. Belki içimizden birisinin duası veyahut da duamıza amin yazması sebebiyle Allahu Teala her birimizin duasını kabul edebilir. Çünkü Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor: günahsız ağızla yapılan duayı Allahu Teala reddetmez, kabul eder. Günahsız ağızla dua nasıl olur ya Resulallah diye sorulduğunda, müminin mümin kardeşine yaptığı dua günahsız ağızla yapılan duadır. Çünkü o mümin dua ettiği mümin kardeşinin ağzıyla asla günah işleyemez. Günah işlemesi de mümkün değildir buyurmuşlardır. Bir başka sohbetimizde esrarlı bilgi ve dualarımızda buluşmak üzere Allahu Teala'ya emanet olunuz.